Kağıdımızı, kalemimizi aldık mı? Bu söyleyeceklerimi yazın lütfen. İstediğimi elde edemiyorum ve çünkü yazın. Sonra bu cümleyi tamamlamak için gerisini siz tamamlayacaksınız. Aklınıza ne geliyorsa düşünmeden, 20 tane 30 tane şey yazın. İstediğimi elde edemiyorum. Çünkü örnek, çok tembelim, yeterince param yok, öyle bir şey yok. Annem yapamayacağımı söyledi, istemiyorum, çok zor, korkuyorum. Tamam, bunun gibi örnekler lütfen. İstediğimi elde edemiyorum çünkü diye bir boşluk. Bak, bunu yazın kağıda. Kağıda yazın lütfen. İstediğimi elde edemiyorum. Çünkü değil. Arkasından şu an aklınıza ne geliyorsa 20 tane 30 tane. Örnek işte korkuyorum, annem yapamayacağımı söyledi. Çok zor, istemiyorum, yeterince param yok. Örnek. Ne geliyorsa 20 tane 30 tane şey yazın. Önemli bu. Bakın çalışmaya geçtik. Buraları anlattık. Negatif formları anlattık. İnanç kalıplarını anlattık. Yargıları anlattık. İstediğimi elde edemiyorum yazıyorsunuz. Çünkü diyorsunuz. Altına nedenleri sıralıyorsunuz. Şu an aklınıza ne geliyorsa. İstediğimi elde edemiyorum çünkü annem yapamayacağımı söyledi. Korkuyorum. Yeterli param yok. Çok zor. Olmaz. Neyse ne geliyorsa aklınıza. Size ne geliyorsa. Tekrardan. İyi bir iş bulamıyorum. Örnek söylüyorum. Bu cümleleri çoğaltırız. İyi bir iş bulamıyorum. Çünkü deyin. Yine olumsuz kalıp cümle ne geliyorsa 10 tane 20 tane hiç düşünmeden cevap verin. O kağıdınıza yazmanızı istiyorum. Bakın. Neyse. Bunu da yapalım. Yani burada bunları yaptığımız zaman değerli insanlar kendi dünyamıza, içselliğimize, bütünlüğümüze ne kadar engel olduğumuzu, hangi cümlelerle engel olduğumuzu göreceğiz. İstediğimi yapamıyorum çünkü nokta nokta nokta. İyi bir iş bulamıyorum çünkü nokta nokta nokta. Altına neyse. Bakın nasıl kısıtladığımızı göstereceğim ve gösteriyorum ben size. Bu verdiğiniz her cevap sizin bilincinizdeki kısıtlanmış formdur. Biz bunları değiştirebiliriz. Birazdan değiştirmeye başlayacağız. Şimdi kendinizle ve başkalarıyla alakalı ilişkilerinizde, dünyayla, yaşamla alakalı ilgili ilişkiler, dünya, yaşam, tamam. Şu an Tüm olumsuz cümlelerin bir listesini çıkartın. Ne geliyorsa aklınıza. İlişkilerle alakalı, dünyayla alakalı, yaşamla alakalı. Konuştuk ya, yukarıda örneklerini verdik ya sizlere. Onda az önce konuştuklarımızın sağlamasını yapıyoruz. Bakın, verdiğiniz her cevap sizi yansıtıyor ve biz bunu dönüştüreceğiz. Şimdi sizlerden ricam, bu olumsuz cümleleri yazdınız ya, korkular, işte annem onu söyledi, yeterli param yok, bu ya da az önce yaptırdığım ilişkilerle alakalı, bununla alakalı. Şimdi lütfen değerli insanlar, o 2-3 satırda yazdığınız şeylere bakmanızı istiyorum. Olumsuz cümlelere. Bir bakın. Onlarla yüzleşin. Lütfen şu an. Anda bak işte. Bazı duyguların o cümlelere bakarken kendi yazdığınız bazı duyguların açığa çıktığını göreceksiniz. Onu not alın lütfen. Bazı duygular açığa çıkacak. Bazı duygular açığa çıkacak derken baktığınız bir şeye öfkelenebilirsiniz. Örnek, annenize kızabilirsiniz o an için. Babanız aklınıza gelebilir. Duygu açığa çıkacak artık. Bakın, söylediğiniz bir kalıptan başka bir forma geçiyoruz artık. Size hissettirdiği şeylerle alakalı. Hem kısıtlayıcı, aynı zamanda bunun devamında başka şeyler olacak. Size bir duygu salınımı verecek. Bir şey hissettirecek. Bir bakın lütfen. Onların hepsi sizin düşünceleriniz şu an. Hepsi. Sizi engelleyen şeyler. O yazdığınız her şey. Sinirleniyorsun. Tamam, çok güzel Pelin. Sinirleniyorsun. Sinirlenmelisin de. Ama biz onu değiştireceğiz. Çünkü her birinizde olacak bu. Baktığınız engelleyiciler, o yazdığımız engelleyiciler, bunlar sizde bir duygusal form açığa çıkartacak şu anda. Tamam. O hissi yaşamanızı istiyorum şu an. O yazdığımız, evet, neyse acı, hüzün neyse, bakın engelleyici bir formun size yaşattırdığı, bu, siz bakın, siz bununla hayatınıza devam etmeye çalışıyorsunuz. Benim size göstermek istediğim bu değerli insanlar. Bu hayat böyle gitmez. Gelin bunlardan temizlenelim, dönüştürelim. Ama açığa çıkartmamız gerekiyordu değil mi? Önce bir açığa çıkartmamız gerekiyor. Bakın size ben akışın içerisinde bilinçaltı kayıtlarınızı böyle tatlı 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 sohbetle kendinize yazdırdım. Bunlar sizin kayıtlarınız. Bunlar sizin engelleyicileriniz. Ne yapacağız?
Değiştirebilir miyiz? Şimdi oraya geçiyoruz. O hisleri, şu an yazdığınız oradaki o hissi biraz daha demlendirin böyle, hissetmenizi istiyorum. Açığa çıkan şeyleri, çünkü açığa çıkan şeyler artık şifalanacak. Biz bunu dönüştürebiliriz. Bunları artık düşünsel planımızdan, alt benliğimizden söküp atıp yerine yeni kodlamalar yaparak hayatımıza devam edebiliriz. Anlaştık. Bakın lütfen. Bu süreç tamamlandığında dediğim gibi hissettiğiniz, özellikle de sahip olduğunuz bir ya da daha fazla olumsuz inançla şu an temas kurabildiniz mi? Kurdunuz değil mi? Kurdunuz. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Size o listeyi yazdırdık ya. O listeyi yırtın atın lütfen. İyice baktıktan sonra. İşin ikinci safhasına geçiyoruz. O listeyi atın artık. Baktınız, gördünüz. İşin ikinci safhasına geçiyoruz. Baktınız, o hüznü hissettiniz, duygusal o acı formu hissettiniz, engelleyicileri gördünüz, farkına vardınız. Tamam. Bu onların yaşamınızda aslında ne kadar az bir güce sahip olmaları gerektiğini şu an simgeler. Çünkü artık bunun farkındasınız. Şu an biliyorsunuz. Açığa çıktı mı bunlar? Çıktı. Şu an farkında mısınız? Farkındasınız çok şükür. Şimdi gelin bu arkadaşları, bu korku, kaygı ve engelleyicileri hep beraber dönüştürelim. Başlayalım mı? Önce ne yapacağız? Diyeceğiz ki şu anda biz bunları yaşadık. Yok. Şu an artık onu yırtın atın. Şu an baktık, içselleştirdik. Yırtın atın. Program bitmesini bekliyorum. Şu anda yapıyorsunuz. Baktınız, gördünüz. Korku çok zor. Annem, babam, o, bu, neyse. Bak bu kalıplar. Tamam. Şimdi şu cümleyi söyleyin lütfen. Temizleme kısmına. Bilinçli farkındalığımla, bilinçaltımda negatif ego düşünce sistemi, korku, kaygı enerjilerinin bugünüme hizmet etmeyen, beni engelleyen tüm düşünce sistemlerinin, kalıpların, yargıların, inançların değişmesi için bu çalışmaya gönüllülüğümü alacağım. Bu sizin bilinçli farkındalığınız. Devamında gözlerimizi kapatacağız. Yorumları kapatıyorum. Sonra açacağım tekrar. Tamam. Buraya takılmasın kimse. Artık bundan sonrası Şimdi sizlerden kendi içinize, içselliğinize, iç çocuğunuza dönmenizi, burnunuzdan nefes alıp ağzınızdan vermenizi, birkaç derin nefes tekrarı yapmanızı, bir rahatlamanızı istiyorum. Bu sorunları konuştuk. Sorunlarımız, bilinçaltındaki kayıtlarımız açığa çıktı. Şimdi biz burada bu yeni kodlamalarla eski kayıtların, açığa çıkan eski kayıtların dönüşmesi için bilinçli farkındalığımızla bu çalışmaya gönüllüyüz ve alıcıyız. Bu çalışma sizlerin en yüce, en yüksek iyiliğine güzellikler getirsin. Nefes, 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 nefesinizle yavaş yavaş, acele etmeyin. Her nefes alışınız biraz daha gevşemenize, biraz daha rahatlamanıza sebep olacak. Nefesinizde bütün bilincinizi nefesinize verin lütfen. Bütün bilincinizi. Kulağınız bende olsun. Nefes alışverişlerinize yavaş yavaş sakinleyeceksiniz. Başınız rahatlamaya başlayacak. Kaşınız, çeneniz, boynunuz, sonra vücudunuz, beliniz, bacaklarınız yavaş yavaş gevşediğinizi, sadece nefesinizde kalın. Artık geçmişimden kurtuluyorum. Geçmiş görevini yapıp sona erdi ve ben artık özgürüm. Bu cümlelerimi tekrarlayın lütfen. Artık geçmişimden kurtuluyorum. Geçmiş görevini yapıp sona erdi ve ben artık özgürüm. Ve her defasında kendinizi daha da açarak bu cümleleri tekrarlamanızı istiyorum. Kendinizi içselliğinizde açabildiğiniz kadar açın. Tekrarlayın lütfen. Şimdi olumsuz, sınırlayıcı inançları terk ediyorum. Artık Onların benim üzerimde hiçbir etkisi yok. Artık hayatımdaki herkesi affediyorum ve serbest bırakıyorum. Hepimiz mutlu ve özgürüz. Başkalarını hoşnut etmek için çabalamak zorunda değil. Ben ne yaparsam yapayım doğal olarak sevilen ve beğenilen bir insanım. Birikmiş tüm suçluluk duygularını, korkuları, kızgınlıkları, hayal kırıklıklarını, kin ve kıskançlıkları salıveriyorum. Şimdi arınmış ve özgür durumdayım. Şu an kendimle ilgili tüm olumsuz imajlarım, yargılarım, yaklaşımlarım artık yok oldu. Kendimi seviyor ve takdir ediyorum.
Kendimi bütünüyle ifade etmememi ve yaşamın tadını çıkarmamı engelleyen her şey artık yok oldu. Dünya yaşanacak güzel bir yer ve evren tüm ihtiyaçlarımı daima karşılar. Birkaç derin nefes alın ve devamında tekrardan tekrardan bir kontrol yapacağız. Rahat hissettiğinizde şu an gözlerinizi açabilirsiniz. Ve şu an tekrar sizlerden düşünmenizi istiyorum. Şu an hala düşündüğünüzde, ki bu biraz zor, düşündüğünüzde şu an hala ilk yazdığımız şeylerdeki bilinçaltı zihninizde kaygı, korku ve endişeler varsa ya da neyse bunlar çıkıyorsa şu an düşünün, sağlama yapacağız. Eğer ki hala bir şeyler geliyorsa size, onun üstüne gitmemiz lazım. Ama şu var, düşündüğünüzde şu an sizler nasıl hissediyorsunuz? Bakın, bu ancak şu anki nasıl hissettiğinizle alakalı. Nasıl hissediyorsunuz şu an? Daha iyi misiniz? Daha pozitif misiniz? Şu an korku enerji, o açığa çıkan sinirlilik, öfke, acziyet, şu an hiçbiriniz olumsuz bir düşünce hissedemezsiniz. Ne bu? Bu işin mucizesi nedir? Bu işin mucizesi sizsiniz. Neden? Seçip kabul ettiniz. Değişim istediniz. İstediniz, bizler vesileyiz. Oldu. Bilinçaltı kayıtlarınızdan bazılarını sizlere gösterdik.
Bunun farkında oldunuz mu? Evet oldunuz. Bundan rahatsızlık duydunuz mu? Evet duydunuz. İşte o rahatsızlık bilinciniz var ya, ben bunu istemiyorum artık. Ben bunu değiştireceğim. Ben bununla yaşamayacağım. Bunu seçmiyorum. Dediniz ve dönüşüm başladı. Biz bir rehberliyiz. Burada zaten sizin hizmetinizdeyiz. Farkında olun diye yapıyoruz bu çalışmaları. Bunlara mahkum değilsiniz. Kurban psikolojisi mahkum değilsiniz. Bakın senelerce uğraşıyorsunuz. Olmuyor, olmuyor. Gidiyorsunuz, geliyorsunuz. Oluyor. İşte oluyor. 10 saniyede oluyor. Bu da işte alın size güç. Neymiş? Güç korkulacak bir şey değilmiş. Kudret korkulacak bir şey değilmiş. Sevgi korkulacak bir şey değilmiş. Sevmek en güzel eylemdir. Sevin. Önce kendinizi sevin. Kendinizi sevebilmeniz için de bazı sıkıntılarımızdan ne yapmamız gerekiyor? Temizlenmemiz gerekiyor. Bugünkü çalışmamız sizlerin bütünün en yüce, en yüksek hayrına güzellikler getirmesi dileğiyle. Yakın zamanda tekrardan görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın.